Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, biz bugün e, Cümbür Cemaat çocuklarla hastanedeydik arkadaşlar.
E, kahvaltı yiyeceğiz. Köpekler, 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 beni oyun oynar mısınız?
Emir'in dişi çok kötü ağrıyor. Ağlıyor, geceleri uyandırıyor diş ağrısı. Biz de hastaneye geldik, şu bizim ilçedeki hastaneye.
Köpekler, köpekler, benimle oyun oynar mısınız?
Film falan çektiler.
Her benim arkadaş.
E, çekemem dedi doktor hanım.
Yapalım. Ben yapalım.
Çekersem dedi o diş dedi yerine on on bir yaşında falan gelir dedi.
Hı?
on on bir yaşında falan gelir o diş yerine dedi.
Ben bir bak.
Bu zaman zarfında da dedi eğer çekersem o boşluk dedi daralır dedi. Babam fırına girdi arkadaşlar. Ekmek alacak. Eve gidecek. Bizi de eve bırakacak. Emir'in bugün kreşi de yandı.
Hadi şurada.
Kreşe göndermedim. İlaç falan yazmıştı doktor.
Şu.
Onu aldı babam.
Hadi o kedi öyle yapıyor.
Şöyle de hızlıca bir BİM'e girdim. Yumurta aldım.
Kiki.
Şimdi çocuklarla şöyle bekliyoruz bakalım.
Kimi?
Evet, eve geldik arkadaşlar. Kahvaltı yapmadan çıkmıştık. Dedik olur ya e, Aksaray'a falan gönderirse diye erkenden çıktık. Ama şey yapmadı. E, dişini doktor çekemem dedi. Kanal tedavisi öneriyorum dedi. Kanal tedavisinde de dedi çocuk dayanamaz dedi. Anestezi e, altında dedi ol, olması gerekir Aksaray'da dedi. E, yani ameliyat ortamında ilaç falan yazdı işte. Eğer dedi yine ağrırsa dedi Aksaray'a, yani mecbur Aksaray'a götürmem lazım arkadaşlar. Ee, biraz sonra falan şey yaparım. Ağrısı biraz yatışsın. Öylelikle çekmedi dişini. Neyse BİM'den neler aldım? Kuş lokumu aldım. Sucuk istedi çocuklar. Ondan aldım. Şimdi tost yapacağım. Kepekli ekmek aldım. Ondan sonra kahvem bitmişti. Türk kahvesi aldım. Yumurta aldım bir koli. Ee, şöyle kurabiye kalıbı vardı. Tek bir tane kalmıştı. yirmi bir T L'ymiş. Fiyat da bayağı uygundu. Alayım dedim. Böyle e, kurabiye kalıbı da görmüşken aldım. Benim yoktu kurabiye kalıbım. üç yüz seksen T L tuttu minik alışverişim. Minik de değil yani üç beş parça bir şey. Şimdi bunları yerleştireyim. Çay suyu koyup kahvaltı yapacağız. Karnımız acıktı. Bir karnımızı doyuralım. Evet arkadaşlar, kahvaltıyı yedik. Tost yaptım çocuklara. Ee, güzelce yedik. Şimdi misafirliğe gideceğiz. Şöyle kek kalıbımı yağladım. Büyük olanı. Bir kek yapacağım arkadaşlar. Akrabamız Umre'ye gidiyor. Geçen gitmiştim. Bu sefer de ayrı bir eve e, gideceğiz kayınvalidemle. Aradı. E, bir kek yapacağım. Akrabamız olduğu için böyle. Dedim bir kek yapıp götüreyim. Havuçlu, tarçınlı, cevizli bir kek yapacağım. İnşallah bir saatim var. Pişer. Yani pişmesi sorun değil de şu kalıptan çıkar inşallah. Hani bir yere giderken kalıplarda bir sorun oluyor ya. Neyse, üç yumurtamı kırdım. Bir su bardağı şeker.
E, aramızda yakın böyle. Emir de bugün kreşe gitmedi. Dişi de çekilmediği için, çekilse tabii gitmezdim. Çekilmediği için bir gidip böyle dolaşıp geleceğiz. Şu kalıbımı ben bir dolaba koyayım arkadaşlar. Şöyle buzdolabına koyunca donuyormuş ya yağ. Margarinle yağladım. Daha güzel çıkıyormuş kalıptan. Bilmiyorum. Bakalım. Şöyle kenarlarda silelim. Mikserle çırpacağım güzelce. Şöyle bir su bardağı süt. Bir su bardağı sıvı yağ. Tamam, artık çırpıcıyı çıkarabiliriz. Önce bir şöyle bir su bardağı suyu, ah, bir su bardağı su nereden çıktı? Vallahi benim beyin yandı. Bir su bardağı unu ekledim. Bir daha ekledim. İki su bardağı. Şöyle sadeyi döktüm arkadaşlar. Şimdi şey kakaolu şeyini yapacağım. Hamurunu yapacağım. Şöyle göz kararı kakao. Sabah hastaneye gitmek, sabah hastaneye gitmek bize zaman kaybettirdi. Bugün de gitmesem pazar günü adamlar yola çıkıyormuş yani. Gitmesem ayıp olurdu bayağı. Biraz süt ekleyeceğim. Çok az bir şey. Pişmiş aşağı su katılmaz demişler de süt katılmaz <laughs> dememişler. Diyerekten çok katı oluyor. Kakao katılaştırıyor keki.
İnşallah güzel çıkar Allah'ım. Ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Kabartma tozunu da ekledik. Hadi bakalım pişsin, ben de mutfağa toplayayım. Evet, kekim şöyle pişti arkadaşlar. Çok güzel kabardı.
Evet.
Şu tabağa çıkaracağım. İnşallah güzel çıkar. Bakalım. Ee, sonucu göreceğiz.
Evet. Anne kucu çekmiş.
Güzel olmuş mu Mustafa? Vallahi mükemmel çıktı arkadaşlar.
Evet ya bilmiyorum kaçtı ben.
Ee, bozulmadan çıktı çok şükür.
Ama anne ayneyi yiyebilirim.
Şimdi saat kaç? Ee, üzerimizi falan giyelim. Kekimizi de alıp misafirliğimize gidelim inşallah. Biraz daha soğusun bu.
Evet.
Evet, biz yola çıktık arkadaşlar.
Kaldı.
Şöyle Emir yürüyor. Mustafa bebek arabasında. Bebek arabasını niye aldım? Alta keki koydum. Çantamız var. Yedek kıyafetlerini falan aldım. İşte. Aa.
Arkadaşlarım. Bizim beş ya da anne.
Evet, kek yaptım. Mustafa çişini söyle, tamam mı oğlum?
Mama.
Arkadaşlar ben bir, bir şey yaptım. Mustafa Yiğit yeni yeni söylüyordu çişini. Altını bezleyecektim. Normalde evde bezlemiyorum da böyle misafirliğe falan giderken çarşıya pazara işte misafirlikte sıkıntı olmasın diye yani. Namaz falan kılınıyor ya hani işemesin diye insanlara e, şey çıkmasın diye, zorluk çıkmasın diye bezliyordum, unuttum. Ama çantasında bez var, gider gitmez e, bezlemem lazım. Kaçırabilir yani. E, unuttum vallahi, aceleyle çıktık. Neyse. Gitmemiz lazım bir an önce.
Ay gitmiş.
Şöyle aynı yolumuzdan gidiyoruz arkadaşlar.
Annesi yok, ay gitmiş.
Evet. Hava güzel ama şey rüzgarlı, yine de montlarını falan giydirdim.
Ay kedi.
Gelirken de dedim hava bozarsa şapkalarını falan da aldım. Vallahi hastaladılar mı ben e, dönüyorum başlarında. O yüzden dikkat ediyorum. Korktuğunda başına gelirmiş ya. Ben hep korkuyorum hastalamasınlar. Zaten babaları yok başımızda diye hep de hastalıyorlar.
Ne?
Şimdi gidelim.
Bir araba çarpayım.
Evet, geldik sayılır arkadaşlar. Usul usul geldik şöyle çocuklarla. Kekimiz aşağıda güvende mi bakalım. Aynen. Değil mi Emircik? <laughs> Emir'in aklıydı. Anne buraya koyalım dedi değil mi? İyi ki de Emir'i şey yapmışım. Dinlemişim. Mutlu oluyorlar. Evlerde nere biliyor musunuz gideceğimiz yer? Şu pembe evin önü. Yakın yani.
Kayınvalidem de motoruyla gelecek. Motorla alayım sizi dedi de yok dedim, biz yürürüz dedim ya.
Değil mi?
Bize uğrama bir de, biz bebek arabasıyla yavaş yavaş geliriz dedim.
Anne hangi erkek?
Şurada oğlum yakında, nereden gireceğiz bilmiyorum. Giriş.
Şu mu şu mu?
Girişi unuttum ben. Bakalım şuralardan. Evet arkadaşlar, bakın bugün Emir'in yaptıklarına. Şu robotmuş.
Evet. Bir de kalp yaptım.
Vallahi iyi, Emir iyi beceriyor. Akşam da gitar falan yaptıydı.
Bir de bunu yaptım.
Lego seti. Şunlar da bana çiçek yaptı değil mi Emir? Anne sana çiçek yaptım dedi. Böyle böyle bir şeylerle oynuyorlar. Sen ne oynuyorsun Mustafa?
Boyama yapıyorum.
Ha, boyama. Ödevin çok mu? Çok mu annem ödevin? Hadi yap. Bitir annem ödevini hadi.
Anne bana yardım et.
Tamam annem. Çok beğendiniz mi arkadaşlar? Ben beğendim. Emir ne güzel şeyler yapıyor bunlarla. Evet, şimdi de makineyi çalıştırma zamanı. Açık renklileri attım. Tamam. Ertesi günden selam arkadaşlar. Emir'i bindirdim. Hava o kadar güzel ki anlatamam. Bahar gelmiş gibi aynı. Çok ılıman bir hava var. Şimdi eve gidiyorum. Abişi kreşe gönderdik.
Evet, biz de böyle pazara gideceğiz.
Ee, şimdi şöyle evi barkı toparladık arkadaşlar.
Evet, kargamız giyecek.
Mustafa'dan al haberleri. Ee, başka anlat anlat Mustafa, anlat.
Pazara gideceğiz.
Pazara gitmeyeceğiz arkadaşlar. Hava bayağı rüzgarlı. Ee, geçen hafta gitmiştim. Biraz bir şeylerimiz var. Bu hafta böyle idare edeceğiz. Ee, kargomuz gelecek. Evet, o doğru. Şöyle evi barkı güzel toparladım. Sadece bir yatak odası kaldı.
Anne, arkadaşlarıma bana bir.
Efendim anneciğim. Sen konuş, onlar seni duyuyor. Bak anlat yaptıklarını hadi. Mustafa da var ya, bir telefon şeyi başladı. Ben konuşacağım ben. Mutfağı falan güzel toparladım. Fırınımı sildim. Mikrodalgamı sildim. Güzel cifledim. Mutfağın kapıyı kapattım. Ee, şimdi ne yapacağım? Biraz yeşil mercimek ayıtlayacağım arkadaşlar. Erişte çorbası yapacağım. Kesme çorbası yani kesme aşı diyenler de var. Mercimeği hemen ayıtlayayım, ocağa koyayım. Bir güzel kaynasın. Günün çorbası hazır olsun. Yemekte ne yaparım bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. E, mercimeğim kaynayana kadar da biraz iğne oyası yapacağım. Ee, öyle bizde durumlar bu. Evdeyiz. Her zamanki olduğu gibi şaşırmadık. <laughs> Evdeyiz. Nerede olacağız başka, değil mi Mustafa? Mustafa şöyle abisinin boyamalarını yapıyor. Emir gitti. Mustafa'ya kaldı boyalar. Böyle kendi başına karalıyor. Boyuyor değil mi oğluşum? Değil mi annesinin güzeli?
Mustafa. <laughs> Mustafa. Mustafa. Ben bir mercimek getireyim, ayıtlayalım, tamam mı? Burada mı ayıtlayalım? Odada ayıtlayayım mı? Sen de canın sıkılıyor ya hem. Bana eşlik edersin. Şunun içine de koyuyor. Kalemlerini öyle kendi çapında bir kaldırıyoruz, bir indiriyoruz, bir oyun oynuyor, bir molekülleri topladım. Buraların altını üstünü çektirdim. Kılıfları örtmedim. Kılıflarda durutmuyor Mustafa. Öyle bakalım. Günün ilerleyen saatlerinde neler yaparız annem, annem.
Anne, anne, anne. Beni, beni ne yardım et bana.
Niye annem?
Ben yorgunum.
Sen yorgunsan niye boyama yapıyorsun benim küçük aslanım, küçük aşkım.
Bana yardım et.
Yorgun yorgun boya yapılmaz, bir dinlen. Emir'den öğreniyor hep var ya, hep Emir'in lafları. Değil mi annem? Ama atma ya, atmak sen.
Ama sen bana yardım etmiyorsun.
Ha, edeceğim edeceğim tamam. Nereyi boyayayım ben annem? Burayı mı? Kırmızı olur mu? Ellerini de bakar mısınız? Keçeli kalemle mora boyamış. Aynı şey gibi. Bir yere sıkışmış gibi ama keçeli boya.
Evet, bir de yeşil, bir de kırmızı, bir de siyah boyadım.
Neden yaptın annem? Çıkmıyor o lekeler.
Ben çıkınca çıkar.
Çıkınca mı çıkar?
Ben yapınca çıkar.
Banyo yapınca mı çıkar? Böyle de rahatız. Ne kadar şeysin, umursamazsın. Ne yapsın çocuğun kafasına mı taksın değil mi oğlum? Hı. Güzel oluyor mu Mustafa?
Evet. Pembe. Pembe. Çünkü sen kızsın ya.
Ben...
Kızsın ya.
Ee? Sen kızsın ya diyor, sen pembeyle boya diyor. Sen ne bilin ki, sen ne bilin ki?
Çünkü sen morsun ya.
Ha ben morum. Pekmez içirdim Mustafa'ya bir kaşık. O yüzden ağzının kenarları biraz şey kalmış, lekeli. Birazdan sileceğim. Değil mi annem? Pekmez mi içtin annem sen?
Anne bunu kayayım mı?
Evet, Emir'e de içiriyorum. Artık Emir de içiyor. Önceleri pek içmezdi ama şimdi aklı erdikçe, sağlıklı yarar sana dedikçe içiyor. Bir yemek kaşığı içiriyorum günlük bunlara. Değil mi oğlum?
Hı?
Organik doğal pekmez. Evet arkadaşlar, şöyle el işime oturdum. Mercimeği ayıtladım, koydum. Kaynıyor. Dedim şöyle birazcık el işi yapayım.
Evet.
Şöyle askeri yeşil yazma var.
Evet.
Böyle çiçeklerini de yaptım.
Annenin bir dikeni de var.
Rengarenk. Yeşil, pembe.
Annenin dikeni de var.
Şöyle kahverengili şekilde olacak şekilde.
Evet.
Sıra sıra gidiyorum bakalım.
Kahverengi.
Daha ilk e, kenar. İnşallah bir an önce bitmesi dileğiyle. Sizce nasıl olmuş? Bence güzel gidiyor, böyle zarif bir model.
Evet, çorbamı şöyle yaptım. Kesme aşı deriz. Erişte çorbası deriz. Mercimek çorbası demeyiz.
Evet.
Şöyle biraz eriştesi fazla olmuş ama olsun, doyurucu olur. Şimdi şöyle böleceğim.
Evet. Arkadaş.
Dikkat et te şey, tencereye dikkat et.
Tamam arkadaşlar. Çorba bir tane.
<laughs> Şöyle koyalım kaseye, soğusun, güzelce içelim. Mis gibi arkadaşlar, demir deposu vallahi. Yeşil mercimek. Epeydir yemeğini yapmıyorum.
Asker bak anne sana çorba yapıyor.
Çorbasını yapıyorum ama. Şöyle flaştan beyaz gibi gözüküyor ama salçası falan gayet yerinde.
Çorbaya bayılıyorum.
Şimdi afiyetle içelim, soğusun da.
Çok çorba içeceğim.
Mustafa da buraya sehpayı getirmiş. Bir güzel annesini izliyor değil mi?
Evet, asker de geldi.
Evet, asker de geldi.
Evet.
Şimdi çorbamızı soğumaya bırakalım. Dumanı üzerinde gördüğünüz gibi.
Evet, bir daha.
Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik.
Evet, evet.
Kargomuz geldi. Dur anneciğim.
Kankamız geldi.
Mustafa'm dur.
Anne kucağıma.
Dur. Anneciğim göster, arkadaşlara göster. Emir dur. Ben içinde ne olduğunu biliyorum. O yüzden Emir'in açmasını istedim.
Şurada açayım.
Anneciğim arkadaşlara göster şöyle. Heh. Şu yanıma gel. Hı, beraber açalım.
Neye bak? Neye bak? Neye bak?
Al bakalım. Açtın mı orayı?
Hı hı.
Bant mıymış? Mustafa çekil o kameranın önünden oğlum.
Anne ben, ben açayım mı?
Ee, biz bunu bir tane izleyicimiz gönderdi arkadaşlar. İsmimi verme dedi.
Vay!
Buradan ona teşekkür ediyorum.
Ya.
Selamlar gönderiyorum.
Hadi.
Düşünmesi bile yeterdi.
Anne!
Dur bakalım.
Aa, içine koyayım onu. Anneye kaçmıştım. Aa güzel. Polis araba. Vay vay. Vay.
Arkadaşlar bu bir stickers.
Aa, itfaiye, karnım.
Ee, evet. Ee, Emir'in inşallah yeni odasında, yeni evimizde kullanacağız. Emir'in e, odasına yapıştıracağız duvarına, değil mi Emir?
Taksi bir var. Motor.
Emir beğendin mi? Bak izleyicimiz ne kadar güzel tanıyor ki seni.
Evet.
Ee, arabalı göndermiş.
Bir de tren var.
Bir bay bay yap, bir teşekkür et.
Tren. Köpek.
Bir öpücük gönder.
Araba. Yıka araba.
Teşekkür ederim de.
Teşekkür ederim.
Anneciğim dur, saralım.
Anne çok güzel.
Arkadaşlar şöyle.
Anne, anne.
Ay çok güzel.
Yerine yapmıştın.
Aynen. Muşamba gibi böyle.
Anne. Anne. İptal arabası.
Bu neymiş? Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bu gökkuşağı hediyemizdir. Stickerların arkası kendisinden yapışkanlıdır ve kesilmiş olarak gelmektedir. Duvar dışında mobilya, kapı, cam gibi düz yüzeylere de uygulayabilirsiniz. Nemli bezle nazikçe silebilirsiniz. Güzel günlerde kullanın.
Bunlar acaba?
Yapışmıyor ki.
Ha, Emir bunları tek tek yapıştıracağız. Yerleri var bak burada. Ama açmayalım, tamam mı? Bunları Emir'in yattığı e, yatağın yanına yapıştıracağız arkadaşlar. Değil mi oğlum?
Çok güzel.
Seçecek Emir, bak beton arabası var, ambulans var, helikopter, iş makinesi, bakar mısınız?
Evet, bir de bir de kepçe var. Bir de kepçe var, bir de kepçe var.
Evet. Tamam, bir otur, bir otur.
Çok da var bir tane.
Balon var, gemi. Mustafa sen hangisini seçiyorsun?
Hangisini?
<laughs> Mustafa'yı.
Hayır.
Helikopter, tamam sana helikopter yapıştıralım. Bak taksi var Emir.
Anne hepsini yapıştırıyor.
Evet, hepsini yapıştıracağız senin duvarına.
İbdahane arabası da güzel.
Çok beğendim arkadaşlar. Bakın.
Hangisini?
Şöyle müthiş.
Bunu, kepçe bir yer var. Öteki bunu, bunu.
Evet, bunu bunu saralım, kaldıralım. İnşallah Mustafa şey verirse. Bunu böylece kaldıralım arkadaşlar. İnşallah o günleri görürüz.
Çok güzel. Aa, gemi de var.
Beğendin mi Emir?
Ve kamyonda. Evet. Bir daha gemi var. Beton arabası var.
Evet.
Kamyon var.
Her şey var vallahi arkadaşlar.
Polis de. Çok güzelmiş.
Evet.
Ay beni.
Babası güzel odasını boyar değil mi? Ondan sonra bunlara birer de baza alınacak arkadaşlar.
O da, o da mı? Kırmızı boya.
Ondan sonra stickerslar yapıştıracağız inşallah.
Baba. Anne, babam odamı kırmızı boyasın.
Ne? Tamam.
Çünkü ben Türkiye'yim. Senin odanı da
Mustafa'm getir onu anne.
senin odanı da sarıya lacivert boyasın.
Tekrardan teşekkür ediyorum. Emir çok beğendi. Emir arabalar sevdiği için böyle bir hediye gönderdi izleyicimiz. E, duvarına dedi, yapıştırın dedi. Yeni evinizde dedi. Ver bakalım annem.
Yeni yeni pasta tabağımız da var. Yeni oyuncak yanım da var. Çiçek.
Ben, bana ne diyor Emir biliyor musunuz arkadaşlar? Sen diyor yeni tabaklarını diyor yeni evinde kullanacaksın diyor. Ben de diyor oyuncaklarımı yeni evde kullanacağım diyor.
Ne?
Değil mi Emir? <laughs> Öyle bir şey geçti aramızda.
Size. Sana.
Vallahi çok beğendim. Çok güzelmiş. Ee, ne diyebilirim ki yani? Ne oldu? Otur gel. Bunun içinden bak düşürürsün olmaz. Bak bozulursa hiçbir işe yaramaz. Hiçbir işe yaramaz. Bunu bazanın altına kaldıralım dedi Emir, değil mi oğlum?
Bak şuraya.
Bazanın altına kaldıralım anne dedi. Yeni evimizde açalım dedi. Ben de tamam dedim.
Uy.
Çok mutlu oldum arkadaşlar.
Gitti.
Gerçekten izleyicimin böyle bir şey düşünmesi beni çok duygulandırdı.
Eşyaya gitti. Aa, arabası.
Emir'in odası için dedi bir katkım olsun dedi, bir hediyem olsun dedi.
Arabası mı?
Çok teşekkür ediyorum. İnşallah o günleri göreceğiz. Ev başına almış gidiyor arkadaşlar.
Güzel. Çok güzel.
Şu perdemizi düzeltin.
Ya boğma beni.
Hani bir söz vardır ya, hep derim hep derim valla. Ee, kan bağı önemli değil, can bağı önemli. Gerçekten ee, bakın Emir'in odasına daha çok var. Mesela eşim gelecek de işte evimiz tadilata girecek de bizim taşınmamız yazı en fazla güzü bulacak ama izleyicimin böyle bir şey düşünmesi beni çok duygulandırdı.
Anne bak. Anne hayır hareket ediyor.
Tamam etsin annem. Ee, teşekkür ediyorum.
Aa, arkadaşlarımız.
Diyecek sözüm yok.
Arkadaşlar.
Çok güzelmiş değil mi Emir?
Beğenin.
Evet arkadaşlar, Mustafa Yiğit'i uyuttuk. Emir'le şöyle baş başa kaldık değil mi Emir? Oh be dünya varmış dedik değil mi? Mustafa'yı çok böyle ne diyeyim hiperaktif, hareketli, sesli, gürültülü. Emir'le böyle ikimiz bayağı bir uysallaştık değil mi Emir? Emir şöyle son kez şeylerini yapıyor. Çantasını hazırlıyor. Ee, videomuzu düzenledim ben de değil mi? Emir son kez stickers'ını izledi. Çok beğendik değil mi Emir?
Hı hı.
Çok güzelmiş. Aşırı beğendik. Emir hala hayaliyle yaşıyor. Mustafa bugün hiç uyku yapmadı. sekizde uyuttuk onu. Saat şimdi on arkadaşlar. Biz de birazdan yatacağız. Videomuzu kapatalım Emir eşliğinde. Emir'i pek bir çekemiyorum. Kreşe gideli değil mi Emir? Nasılsın Emir? Ne yediniz bugün kreşte? Anlat bir. Çiğ köfte yemiş ayranla. Çok beğenmiş. Aşırı beğenmiş Emir. Anlattı bana, geldi heyecanlı heyecanlı. Dişini ağrıyor mu? Dişi de gündüz okuldan geldiğinde yani kreşten ağrıyor dedi. Ağrı kesici verdim. Bilmiyorum Emir'in de dişi ne olacak. Şimdilik bir fikrim yok. Devlet hastanesinden sıra bulmaya çalışacağım. Böyle videomuz biraz gecikti arkadaşlar. Dün e, dedim ya Emir'in dişiyle uğraştık birkaç gece. Uykusuzluktan başım ağrıdı. Emir'in uykusu oluyor, Mustafa uyumuyor, Mustafa uyuyor, Emir'in uykusu olmuyor derken arada ben kalıyorum. Başım çok fena çatladı. Video çekecektim aslında çocuklar uyuttuktan sonra ama ben de uyuyakalmışım inanın. Ee, videomuz gecikti. Neyse olur böyle. Videomu şimdilik burada kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay yap anneciğim.